İkinci desise insanda en mühim ve esaslı bir his, hissi havf, korku. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ehl dünyanın hafiyeleri ve dalaletin propagandacıları, avamın ve bilhassa ulemanın bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar. Evhamlarını tahrik ediyorlar. Mesela nasıl ki damda bir adamı tehlikeye atmak için dessas bir adam o evhamların nazarında zararlı görünen bir şeyi gösterip vehmini tahrik edip kova kova adamın kenarına gelir, baş aşağı düşürür, boynu kırılır. Aynen onun gibi çok ehemmiyetsiz evham ile çok ehemmiyetli şeyleri feda ettiriyorlar. Hatta bir sinek beni ısırmasın diyerek yılanın ağzına girer. Bir zaman Allah rahmet etsin mühim bir zat kayığa binmekten korkuyordu. Onun ile beraber bir akşam vakti İstanbul'dan köprüye geldik. Kayığa binmek lazım geldi. Araba yok. Sultan Eyüp'e gitmeye mecburuz. Israr ettim. Dedi korkuyorum. Belki batacağız. Ona dedim bu Haliç'te tahminen kaç kayık var? Kaç kayık var? Dedi belki 1000 var. Dedim senede kaç kayık gark olur? Bir iki tane, bazı senede de hiç olmaz, batmaz. Dedim sene kaç gündür? 360 gündür. Dedim senin vehmine ilişen, korkuna dokunan batma ihtimali 360 bin ihtimalden bir tek ihtimaldir. Böyle bir ihtimalden korkan insan değil, hayvan da olamaz. Hem ona dedim acaba kaç sene yaşamayı tahmin ediyorsun? Dedi ben ihtiyarım, belki 10 sene daha yaşamam ihtimali var. Dedim bak ecel gizli olduğundan her bir günde ölmek ihtimali var. Öyleyse 3600 günde her gün vefatın muhtemel. İşte kayık gibi 300 binden bir ihtimal değil, belki 3000'den bir ihtimalle bugün ölümün muhtemeldir. Titre ve ağla, vasiyet et dedim. Aklı başına geldi, titreye kaya bindirdim. Kayık içinde ona dedim, Cenab-ı Hak havf, korku damarını hıfzı hayat için vermiş. Hayatı muhafaza için vermiş. Hayatı tahrip için değil ve hayatı ağır ve müşkil ve elim bir azap yapmak için vermemiştir. Havf 2, 3, 4 ihtimalden bir olsa, hatta 5-6 ihtimalden bir olsa ihtiyatkârane bir havf, korku meşru olabilir. Fakat 20, 30, 40 ihtimalden bir ihtimalle havf etmek evhamdır, hayatı azaba çevirir. İşte ey kardeşlerim, eğer ehli ilhadın dal kavukları sizi korkutmak ile kutsi cihad-ı manevinizden vazgeçirmek için size hücum etseler, onlara deyiniz ki biz Hizb-ul Kur'an'ız. İnne nahnu nezzelne zikre ve inne lehu lehafizun. Sırrıyla Kur'an'ın kalasındayız. Hasbunallah ve nimel vekil.
Etrafımızda çevrilmiş muhkem bir surdur. Binler ihtimalden bir ihtimalle şu kısa hayat-ı faniyeye küçük bir zarar gelmesi korkusundan hayat ebediyemize %100 binler zarar verecek bir yola bizi ihtiyarımızla sevk edemezsiniz. Ve deyiniz, acaba Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşımız ve o Hizmet-i Kutsiye'nin tedbirinde üstadımız ve ustabaşımız olan Said Nursi'nin yüzünden bizim gibi hak yolunda ona dost olan ehli haktan kim zarar görmüş? Ve onun has talebelerinden kim bela görmüş ki biz de göreceğiz. O görmek ihtimaliyle telaş edeceğiz. Bu kardeşimizin binler uhrevi dostları ve kardeşleri var. 20-30 senedir dünya hayatı içtimaiyesine tesirli bir surette karıştığı halde onun yüzünden bir kardeşinin zarar gördüğünü işitmedik. Hususan o zaman elinde siyaset topuzu vardı. Şimdi o topuz yerine nuru hakikat var. Eskiden 31 Mart hadisesinde Çendan'ı da karıştırdılar. Bazı dostlarını da ezdiler. Fakat sonra tebeyyün etti ki mesele başkaları tarafından çıkmış. Onun dostları onun yüzünden değil, onun düşmanları yüzünden bela gördüler. Hem o zaman çok dostlarını da kurtardı. Buna binaen bin değil, binler ihtimalden bir tek ihtimal tehlike korkusu ile bir hazine-i ebediyi elimizden kaçırmak sizin gibi şeytanların hatırına gelmemeli deyip ehli dalaletin dal kavuklarının ağzına vurup tard etmelisiniz. Hem o dal kavuklara deyiniz ki yüz binler ihtimalden bir ihtimal değil, %100 ihtimaliyle bir helaket gelse, zerre kadar aklımız varsa korkup onu bırakıp kaçmayacağız. Çünkü mükerrer tecrübelerle görülmüş ve görülüyor ki, büyük kardeşine veya üstadına tehlike zamanında ihanet edenlerin gelen bela en evvel onların başında patlar. Hem merhametsizcesine onlara ceza verilmiş ve alçak nazarıyla bakılmış. Hem cesedi ölmüş, hem ruhu zillet içinde manen ölmüş. Onlara ceza verenler kalplerinde bir merhamet hissetmezler. Çünkü derler, bunlar madem kendilerine sadık ve müşfik üstadlarına hain çıktılar, elbette çok alçaktırlar, merhamete değil tahkire layıktırlar. Madem hakikat budur, hem madem bir zalim ve vicdansız bir adam birisini yere atıp ayağıyla onun başını ezecek, katı ezecek bir surette davransa, o yerdeki adam eğer o vahşi zalimin ayağını öpse, o zillet vasıtasıyla kalbi başından evvel ezilir. Ruhu cesedinden evvel ölür. Hem başı gider, hem izzet ve haysiyeti kaybolur. Hem o canavar vicdansız zalime karşı zaaf göstermekle kendisini ezdirmeye teşcih eder.
Eğer ayağı altındaki mazlum adam o zalimin yüzüne tükürse kalbini ve ruhunu kurtarır, cesedi bir şehidi mazlum olur. Evet, tükürün zalimlerin hayasız yüzlerine. Bir zaman İngiliz devleti İstanbul Boğazı'nın toplarını tahrip ve İstanbul'u istila ettiği hengamda o devletin en büyük daire diniyesi olan Anglikan Kilisesi'nin başpapazı tarafından Meşihat-ı İslamiye'den dini altı sual soruldu. Ben de o zaman Darül Hikmet-i İslamiye'nin azasıydım. Bana dediler bir cevap ver. Onlar altı suallerine 600 kelimeyle cevap istiyorlar. Ben dedim 600 kelime değil, 6 kelimeyle de değil, hatta bir kelimeyle dahi değil. Belki bir tükürük ile cevap veriyorum. Çünkü o devlet işte görüyorsunuz. Ayağını boğazımıza bastığı dakikada. Yani boğazlar işgal edilmiş, kendi İstanbul'u işgal etmişler o zaman. Ayağını boğazıma bastığı dakikada, onun papazı mağrurane üstümüzde sual sormasına karşı yüzüne tükürmek lazım geliyor. Tükürün o ehli zulmün, o merhametsiz yüzüne. Demiştim, şimdi diyorum. Ey kardeşlerim, İngiliz gibi cebbar bir hükümetin istila ettiği bir zamanda bu tarzda matbaa lisanı ile onlara mukabele etmek tehlike %100 iken, o zaman Futuhat Sitte'yi neşrediyor. O İstanbul'un işgali zamanında Futuhat Sitte'de de çok ağır. Tükürün o zalimlerin hayasız yüzlerine diye o Futuhat Sitte'de öyle ağır şeyler, tahkirler var. Bu da İstanbul'u işgal eden o komutanın eline geçiyor. Bu adanı bulduğunuz yerde kurşuna dizin diye emir veriliyor. Hatta bir ara diyorlar ki Sultanahmet civarında görmüşler. Tam yakan cemaat hemen etrafını sarmış ve Cenab-ı Hak kurtarmış. Ve bir müddet kalıyor İstanbul'da. Sonra Ankara'da hükümeti kuruluyor, onu çağırıyor. Orada oraya gidiyor ondan sonra. Ve Cenab-ı Hak onu koruyor. Evet. Ey kardeş, İngiliz cebbar bir hükümetin istila ettiği bir zamanda bu tarzda matbaa lisanı ile <clears throat> onlara mukabele etmek <clears throat> tehlike %100 iken Hıfz-ı Kur'an'ı bana kafi geldiği halde siz de %1 ihtimalle ehemmiyetsiz zalimlerin elinden gelen zararlara karşı elbette 100 derece daha kafidir. Hem ey kardeşlerim, çoğunuz askerlik etmişsinizdir. Etmeyenler de elbette işitmişlerdir. İşitmeyenler de benden işitsinler ki en ziyade yaralananlar siperini bırakıp kaçanlardır. En az yaralananlar siperinde sebat edenlerdir. Estaizu kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum mana işaresiyle gösteriyor ki firar edenler kaçmalarıyla ölümü daha ziyade karşılıyorlar.